Doğum kanalıdır. Yani e, rahimden dışarıya çocuğun gönderildiği kanaldır. Bu kanalda e, işte doğum nedeniyle oluşan genişlemeler e, belli bir zaman sonra yani kişinin cinsel hayatında sıkıntılara yol açar. E, cinsel hazzı her iki taraflı yeteri kadar e, alamamaya yol açar. Yani bu sezeryan doğum sonrası pek görünür bir şey değildir. Fakat e, en az iki doğumdan sonra ki bizde oldukça üç dört doğum yapan bayanlar çok fazla. Tabii orada doğumdaki travmalar da e, o bölgenin daha genişlemesine, epizyotomi dediğimiz kesiler, dikişler, e, vajinanın daha da gelişmemesine neden olur. Şimdi bu tamam, cinsel e, haz alımında azlık her iki taraf tarafından okey, o, o sıkıntı var. Ama bunun bir de diğer yanı bu bölgenin çok geniş olması nedeniyle idrar tutamama, daha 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 ileri yaşlarda da e, hatta e, vajinanın dışarıya doğru çıkması ve çıktığı için de tahriş olması söz konusu olabilir. Şimdi bu diğer konu, en son söylediğim konu genelde kadın doğum hastalıklarının uğraştığı bir konu. Biz bu durumda sadece vajina daraltma işlemi yapıyoruz. Yani genişlemiş olan vajinanın daha daraltılmasını sağlıyoruz. Bu işlem yaklaşık kırk beş dakika kadar sürüyor. Genişlemiş mukoza dokusu, iç mukoza dokusu çıkartılıyor. İçerideki gevşemiş kaslar da dikişlerle birbirine daha yaklaştırılıyor. İşlem sonrası hastanın hastanede yatması gerekmez ama uyuyarak olması gereken bir işlem. Çünkü konforlu bir işlem değil kadınlar açısından. İşlem bittikten sonra akşam evine dönebilir. Ertesi gün o bölgeye konulan pansuman alınır. Bir iki gün tabii oradan sızıntı şeklinde kanama olabilir. Bu da bir iki gün içinde geçer. E, sonrasında adet görmesinde falan bir sıkıntı yoktur. Sadece bunda en önemli şey altı hafta kadar e, cinsel ilişki kısıtlanması gerekir.